Merhaba gençler. Bugün bilinçli tüketici aritmatiğinde son bir tanımım kaldı. Onu vereceğim. Daha sonra ölçme ve değerlendirme sorularına geçeceğim arkadaşlar. Tutumluluk. Tutumluluk aşırı harcamaktan kaçınarak tasarruflu hareket etmek, diğer bir deyişle savurgan olmama demektir. Kazancının tamamını harcamayarak bir kısmını biriktiren, eşyasını iyi kullanan, vaktini değerlendiren ve sağlığını koruyan insanlara arkadaşlar tutumlu insanlar denir. Evet, bir örnek yapalım bu konuyla ilgili. Ali Bey'in aylık maaşı üç bin beş yüz T L, eşi Naz Hanım'ın aylık maaşı ise dört bin T L'dir. Çiftin aylık giderleri tablodaki gibidir. Ee, çiftin maaşları dışında başka bir geliri olmayıp şu an itibariyle yetmiş bin T L birikimleri vardır. Bu çift üç yüz seksen bin T L değerinde bir evi borçlanmadan almak istemektedirler. Evin fiyatının geçen zamanla artmadığı varsayılırsa çiftin bu evi satın alabilmesi için en az kaç ay para biriktirmeleri gerektiğini bulunuz. Şimdi önce arkadaşlar gelirlerini bir hesaplayalım. Gelirleri ne kadar? üç bin beş yüz T L Ali Bey kazanıyor. Artı dört bin T L'de Naz Hanım kazanıyor. Topladığım zaman yedi bin beş yüz T L yapıyor. Giderlerine baktığımız zaman giderlerine baktığım zaman altı yüz T L yol parası, sekiz yüz T L mutfak masrafı, bin T L'de diğer masrafları varmış. Topladığım zaman iki bin dört yüz T L yapıyor. Gelirden gideri çıkarttığım zaman o aylık edebilecekleri tasarrufu öğrenirim. Ne yapar arkadaşlar bu da? beş bin yüz T L yapar. <clears throat> Şimdi biriktirmeleri gereken parayı bir bulalım. yetmiş bin birikmişleri varmış. Ee, üç bin sekiz yüz, e, pardon, üç yüz seksen bin T L'de biriktirmeleri lazımmış. Hemen üç yüz seksen binden yetmiş bin çıkarırsam ne kadar biriktirmeleri gerektiğini bulurum. O da üç yüz on bin T L yapar. üç yüz on bin T L'yi aylık beş yüz on biriktirerek ne kadar biriktirdiklerini bulmak için, kaç ay biriktirmeleri gerektiğini bulmak için, e, beş bin yüze bölerim. beş yüz, beş yüz on dedim değil mi? Özür dilerim. beş bin yüze bölerim arkadaşlar. Böldüğümüz zaman altı kere desem sıfır, sıfır, altı ve otuz çarptığım zaman çıkarıyorum. Ee, Ondan altı çıktı dört. Ee, değil mi? sıfır sıfır. Şimdi ne yaptı? dört yüz yaptı. Hemen arkadaşlar şuradan sıfırımı indirdim. Ne yaptı? dört bin yaptı. Sıfırı indirdikten sonra. dört binde beş bin yüz var mı arkadaşlar? Yok. O zaman buraya ne yapacağım? Bir sıfır atacağım ve bölmemi bitireceğim. E, ay olduğu için e, virgüllü bölmeye geçmeme gerek yok. Şu an altmış ay biriktirmeleri lazım ama dört bin lira eksikleri olur. Bu dört bini tamamlamak için bir ay daha biriktirmeleri gerekiyor. Yani altmış artı birden altmış bir ay birikim yapmaları gerekiyor arkadaşlar. A ülkesinin para birimi A, B ülkesinin para birimi B, A bölü B paritesi bir nokta kırk üç ve bir A eşittir dört nokta altmış T L olduğuna göre demiş. iki bin beş, iki bin beş yüz A'nın kaç B olduğunu bulunuz A şıkkı. Hemen yapalım arkadaşlar. Burada ne diyorduk? iki bin beş yüz A eşittir iki bin beş yüz çarpı paritem neydi? bir nokta kırk üçtü. A'nın B'ye paritesi bir nokta kırk üçtü. Virgül. Ee, bunları çarptığım zaman ne yapıyor? üç bin beş yüz yetmiş beş yapıyor. Bu da B parasına çevrilmiş hali. B'ye geldiğimiz zaman ne demiş? Ee, iki bin sekiz yüz altmış B'mizin kaç A olduğunu hesaplamamı istiyor. O zaman ne yapacağım? Ee, iki bin sekiz yüz altmışı bir virgül kırk üçe böleceğim arkadaşlar. Böldüğüm zaman iki bin A yapıyor arkadaşlar. Üçüncü şıkkıma geldiğim zaman yirmi üç bin T L'nin kaç A olduğunu sormuş. Şimdi baktığımız zaman yukarıda vermiş. bir T L'miz dört nokta altmış, pardon özür dilerim. Ee, bir A'mız bir A'mız dört nokta altmış T L'ymiş. O zaman ne diyeceğiz? Ee, yirmi üç bin yirmi üç bin T L kaç A yapar diye yapacağım. Doğru orantıdır. Yaptığımız zaman buradan x eşittir ne olacak arkadaşlar? Ee, yirmi üç bin bölü dört nokta altmış. Bu da eşittir arkadaşlar beş bin diyoruz. Evet, bir G S M operatörü öde, ödenmeyen faturalardan ceza olarak günlük, bakın burada günlük cezadan bahsediyor. Daha önceki videolarımda aylık olarak çözmüştük. Burada günlük cezadan bahsediyor. Binde iki gecikme bedeli almaktadır.
Buna göre faturası yüz yirmi T L olan bir kişiye faturasının son ödeme tarihinden itibaren yirmi gün geç ödediğine göre toplam fatura tutarını bulunuz demiş. Toplam fatura tutarım arkadaşlar öncelikle yüz yirmi T L'yi zaten ödeyeceğim. Artı bu yüz yirmi T L'de günlük olaraktan her gün için iki bölü bin gecikme faizi ödeyeceğim ve bunu yirmi gün için olduğu için çarpı yirmi diyorum. Yaptığımız zaman arkadaşlar yüz yirmi artı şunlar şu sıfırları sadeleştirir. Ee, burası da çarptığımda dört, on iki ile çarptığımda kırk sekiz, kırk sekiz bölü ondan da dört nokta sekiz gelir. Yani yüz yirmi dört nokta sekiz T L ödemesi gerekiyor arkadaşlar. Evet, bir tele, e, telekomünikasyon şirketi müşterilerine iki çeşit tarife sunmaktadır. Birinci tarife ilk kullanıl-, e, ilk kullanılan üç yüz dakikanın her bir dakikası için on kuruş, sonraki üç yüz dakikanın her bir dakikası için sekiz kuruş, daha sonraki üç yüz dakikanın her bir dakikası için dört kuruş ücret istemektedir. Bu birinci tarifemdi. İkinci tarifem ise dakikası dokuz kuruş olup kullanılan miktarın bir bölü üçü kadar hediye dakika verilmektedir. Buna göre ayda sekiz yüz dakika kullanan birisinin hangi tarifeyi tercih etmesi gerektiğini bulunuz demiş. Önce, e, birinci tarifeden hesaplayalım arkadaşlar. Birinci tar-, e, birinci tarife diyelim. Bakalım. Önce ilk üç yüz dakikası için ne kadar ödeyecek arkadaşlar? Her bir dakika için on kuruş ödüyorsa üç yüz dakika çarpı on diyoruz. Toplam tutarı bulmak için. Artı sonraki üç yüz dakika için, e, her bir dakikası için sekiz ödüyordu. Artı bakın çocuklar altı yüz dakika oldu. Biz ne kadar konuşuyordu bizim, e, vatandaş? sekiz yüz dakika konuşuyordu. Geriye iki yüz dakikası kaldı. Bu iki yüz dakika içinde, e, dört kuruş ödeyecek. Yaptığım zaman bu işlemleri ne yapacak arkadaşlar? Şuradan, e, üç bin, e, iki bin dört yüz, buradan da sekiz yüz gelecek. Topladığım zaman da altı bin iki yüz kuruş yapacak. Bunu T L'ye çevirdiğim zaman ne yapar çocuklar? E, altmış iki T L yapar. İkinci tarifeye bakalım çocuklar. Şimdi ikinci tarifede kafa karışıklığı olan bir yer var. Karışıklığına sebep olacak bir yer var. Kullandığı miktarın bir bölü üçü kadar hediye alıyor. Şimdi bu adam x dakika kullansın, artı bunun bir bölü üçü kadar, yani x bölü üç ne yapacak? Hediye alacak değil mi? Toplamının bunun ne kadar eşit olması lazım? sekiz yüz dakikaya eşit olması lazım. Benim bu x'i bulmam lazım. Payda eşitlersek bunun paydasında gizli bir bir vardır. üç ile çarptığınızda üç x, bir x de burada topladım. dört x yaptı. dört x bölü üç eşittir sekiz yüzden. Buradan x eşittir altı yüz. Yani bu adam altı yüz dakika konuştuğunda Bunun bir bölü üçü ne yapar çocuklar? iki yüz dakika. iki yüz dakikada hediye alacak. Toplamda sekiz yüz dakika konuşabilecek. Şimdi o zaman sadece altı yüz dakikanın parasını ödeyecek. iki yüz dakika hediye. Onun için bir ücret ödemeyecek. altı yüz dakika üzerinden yapacaksınız ikinci tarifenin hesaplamasını. altı yüz çarpı dokuz diyeceğiz. Bu da ne yapar çocuklar? elli dört yani beş, <laughs> beş bin dört yüz kuruş yapar. Bunu da T L'ye çevirdiğinizde ne yapacak çocuklar? elli dört T L yapacak. Baktığımız zaman hangi tarife daha avantajlı? İkinci tarife daha avantajlı diyoruz. Evet, yukarıdaki tabloda L P G'li ve benzinli iki otomobilin yüz kilometrede harcadığı yakıt miktarları litre olarak verilmiştir. bin kilometrelik bir mesafe hangi otomobil ile gidilirse daha ucuza yolculuk yapılacağını bulunuz. Şimdi bin kilometre gitmem lazımmış ama buradaki verilen yüz kilometre içinmiş. O zaman bunlar yüz kilometrede on iki litre harcıyorsa binde on katı olan yüz yirmi litre harcar. Bu da seksen litre harcar. Önce har-, kaç litre harcadıklarını bulalım arkadaşlar. yüz kilometrede on iki litre harcayan, binde on katı olan yüz yirmiye ve seksene harcar dedik. Sonra L P G'mizi bir hesaplayalım, ödeyeceğim parayı. Ee, L P G'de arkadaşlar bir litresi üç nokta kırk T L ise yüz yirmiyi bulmak için yüz yirmi çarpı üç nokta kırk diyeceğim. Bu da ne yapar arkadaşlar? Hemen çarpalım burayı bir güzel şöyle. Söyleyin. Evet, dört yüz sekiz yapar. Ee, benzini hesaplayalım çocuklar. Ee, seksen çarpı beş nokta otuz diyoruz arkadaşlar. Ee, evet, çarptığımda ne yapacak çocuklar? Ee, dört yüz yirmi dört. Bunlar T L, T L. Ne demişti? Daha ucuza yolculuk yapacağını bulunuz demişti. L P G ile daha ucuza yolculuk yapar diyoruz arkadaşlar. Evet, yukarıda A, B ve C marka araçlara ait K D V ve Ö T V oranları verilmiştir. Araçlar satılırken aracın fabrika çıkış fiyatının üzerine önce Ö T V eklenmekte. Daha sonra Ö T V dahil fiyatı üzerine K D V eklenerek aracın satış fiyatı bulunmaktadır. Önce Ö T V sonra K D V. Ee, tamam. A ve B C markaları araçların fabrika çıkış fiyatları birbirine eşit olduğuna göre vergiler dahil edildikten sonra en pahalı marka aracın hangisi olduğunu bulunuz demiş. Önce A, A marka aracı hesaplayalım. Şimdi yüzde hesaplayacağım için ben e, fiyatlarına yüz x diyeyim. Tamam mı? Fabrika çıkış fiyatları yüz x olsun arkadaşlar. Önce Ö T V'yi hesaplayacakmışım. Hemen hesaplayalım Ö T V'li fiyatı. yüzde x, ya yüzde otuz koyduğunuz zaman ne yapacak? yüz otuz x yapacak. Sonra neyi hesaplayacağım? K D V'sini. yüz otuz artı bir de bunun yüzde yirmisini alacağım. Yani yüz otuz çarpı yirmi bölü yüz, yüzde otuzunu almak için. Ee, ne yapar? Ee, yirmi altı toplayınca yüz elli altı x yapar. Hatta şu x'lerini de yazayım. Heh. Ne kadar olduğunu bilmiyorum ya, onun için. B marka yüz x dedik ilk fiyatına. Önce Ö T V ekleyeceğim. yüzde kırk yapar değil mi? yüz x'in yüzde kırkı nedir? kırktır. Eklediğiniz zaman yüz kırk x yapar. Sonra yüz kırk x'in ne yapacağım arkadaşlar? yüzde onunu hesaplayacağım. Hemen hesaplayalım. Şu sıfırlar gitti. on dört kaldı. Topladığınızda yüz elli dört x yaptı. Sonra C marka araca yine hepsinin fabrika çıkış fiyatı eşit olduğu için ona da yüz x diyelim. Önce Ö T V'sini hesaplayalım. yüz yirmi x yapar. Sonra da K D V ekleyeceğiz yüz yirmi x'imize artı yüz yirmi çarpı on beş bölü yüz. Ee, şurada x de yirmiye mi bölünür diyelim. X de yirmiye bölünse burası yirmiye bölününce altı, burası yirmiye bölününce beş, beş on beşe bölünce üç, on sekiz, yüz otuz sekiz yapıyor arkadaşlar. X tabii ki. Şimdi bize ne de en pahalı marka aracın hangisi olduğunu bulunuz demiş. En pahalı marka araç hangisi oluyor arkadaşlar? A oluyor. En pahalı bu şartlar altında A marka araç oluyor. Ee, bununla ilgili B ve C şıklarım da var. A marka aracın fabrika çıkış fiyatı elli bin T L. B marka aracın fabrika çıkış fiyatı elli beş bin T L ise hangi marka aracın satış fiyatının daha fazla olduğunu bulunuz demiş. Aslında şurada yaptığım işlemi yapacaksınız. Sadece yüz x yerine elli bin ve elli beş bin koyacağız. Önce yapalım bakalım. Ee, A markayı hesaplayalım. A markamızın ilk fiyatı elli binmiş. Ee, şimdi baktığım zaman önce ona Ö T V olarak ne kadar ekliyorduk? yüzde otuz. Tamam. Ö T V'sini ekleyelim hemen. Ee, elli binin yüzde otuzu ne yapar çocuklar? Aşk olsun. Hadi hesap yapın şöyle bir güzel. Evet, on beş bindir. Oradan ne yapar? altmış beş bin yapar. altmış beş bin oldu. Bir de bunun K D V ekleyeceğim üzerine. K D V ne kadar ekleyecektim? Şöyle bir bakmam lazım. Ee, özür dilerim. Ee, K D, e, K D V'm de yüzde yirmiymiş çocuklar. yüzde yirmi de K D V ekleyelim. Bunun yüzde yirmisi ne yapar?
Ee, altı yüz, evet çocuklar söyleyin. Ee, şunu ne yapacağız? altı bin beş yüzün iki katı on üç bin. on üç bin daha eklediğimiz zaman ne yapar? Aslında hesaplayabilirim ya. altmış beş şöyle bin artı altmış beş bin çarpı yüzde yirmi demiştik değil mi? Şu sıfırlarınız gidecek. Şunları çarpacaksınız. on üç yapar. on üç bin yapar. on üç bini de altmış beş bin üzerine eklediğinizde yetmiş sekiz bin lira gibi bir fiyat yapar arkadaşlar. Ee, gelelim B aracının fiyatına. B aracımız elli beş bin liraymış. elli beş bin liraya önce Ö T V uygulayacağız. Bakalım Ö T V ne kadardı B'de? Önce kırk sonra e, önce kırkı uyguluyormuşuz. yüzde kırk. Yani ne diyeceğiz? E, yüzde kırkını hesaplamamız lazım bunun çocuklar. Hesaplayalım ya. elli beş bin artı elli beş binin e, yüzde kırkı. E, şu sıfırlarla şu sıfırlar gider. dört kere beş ne yapar çocuklar? E, dört e, çarptığımız zaman ne yapar? iki bin iki yüz yirmi, e, yirmi iki bin yapar. yirmi iki bin eklediğimiz zaman ne yapar? yetmiş yedi bin gibi bir tutar yapar. Sonra buna K D V ekleyeceğim. K D V'si şöyle. K D V'sini eklerken ne diyeceğim? yetmiş yedi bin artı yetmiş yedi binin yüzde on muydu çocuklar? Ben unuttum ya. Tekrar bakmam lazım. Evet, yüzde onmuş. Hemen tekrar yüzde onunu hesaplayalım. Bölü yüz. Hemen şuradan iki sıfırım gitsin. yedi bin yedi yüz yapacak. yedi bin yedi yüzü de eklediğim zaman ne yapar? sekiz bin, seksen dört bin yedi yüz T L yapar diyoruz arkadaşlar. C şıkkında arkadaşlar bunun gibi hesaplayabilirsiniz. Aynı mantıkla yapacaksınız. Onu ben size bırakıyorum. Bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.